Yani bir de şimdi tabii önümüzdeki süreçte inşallah 2014'te bu bizim biliyorsunuz eski öğretmen evinin olduğu alan, orası bizim turizm yatırım alanı olarak tahsis edilmişti.
Yıkımlar oldu.
İşte oranın yıkımı falan yapıldı.
Var mı bir müjdeniz? Yani daha önce de çok geldi çünkü.
Var. Orada şu anda biz oranın yatırımcısını bulduk. Sağ olsun şu anda Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz, başta Sayın Bakanımız ve Sayın Başbakanımız konuya çok ciddi yaklaştılar. Şu anda buradaki yazışmaları, müracaatları yaptılar. Şu anda Maliye Bakanlığı'nda. Maliye Bakanlığı'nda 2 aylık bir askı süresi var o işin. 2 ay askıda kaldıktan sonra orayı talep edilen firmaya inşallah verecekler. Ve dolayısıyla bölgenin ciddi anlamda ihtiyacını karşılayabilecek bir 5 yıldızlı otel orada kazandırmış olacağız.
Bu kesin artık yani.
Şu anda kesin gibi duruyor. Yani sadece o 2 aylık süre, yani Maliye Bakanlığı'nın orada 2 ay askıda durması gerekiyor. İnşallah yatırımcı firma da çok hevesli. Bu işte ciddi oranda background'u olan, yani 45 yıllık bir firma ve dolayısıyla kendi bünyelerinde işte 2 tane 5 yıldızlı otel olan firma ve dolayısıyla bu gerek Dubai gerek Birleşik Arap Emirlikleri o bölgede çok ciddi ilişkileri olan bir firma. İnşallah bu anlamda Rize'ye böyle bir firmayı da kazandırmış olacağız. Çünkü biz bu firmanın işin gerçeği ben buraya gelmesini de çok istedim. Çünkü bizim burada hakikaten turizmciliği veya turizm yatırımcılığını bilen insan sayımız çok az.
Evet.
Yani bu firmanın buraya gelmesi yol göstericiliği açısından da bizim müteşebbislerimize çok ciddi anlamda
Değil mi? Rol model olması çok önemli.
örnek olacak. Onun için 2014 yılında, yani benim hesaplamalarıma öyle geliyor. Yani tahminen bir 4-5 ay sonra inşaata başlar inşallah.
İnşallah. Çok en güzel, en önemlisi bu.
İnşallah.
Çünkü çok defa gündeme geldi. Hadi Gündoğdu Çay Fabrikası'nın yerine olsun, kabul edilmedi. Sonra tekrardan gündeme geldi. Olmadı ama bu herhalde geri dönüşü olmayan bir yola girilmiş durumda.
Yani orada şu anda tabii bir avan proje de yapıldı. Ben avan projede biliyorum. Yani biz bugüne kadar pek kamuoyuyla paylaşmadık bunu. Yani olay biraz daha olgunlaşsın diye. İşte içerisinde şu anda düşünülen aşağı yukarı 583 yatak.
Yatak kapasitesi.
Ama bu eğer yan tarafta yine bir çocuk esirgeme kurumu var. Orayı da ona katabilirsek ki katacağız gibi duruyor.
Evet.
Sayın Valimiz o konuda ciddi anlamda çalışıyor. O zaman 800 yatağa, 830 yatağa çıkacak. Ve planlanan otel odalarının büyüklüğü en az 62 metrekare. Çünkü Avrupa Birliği normlarında yapılıyor 62 metrekare. İçerisinde işte 3 tane yüzme havuzunun olduğu, bir bayanlara bir erkeklere bir de karışık havuz. Yine 3 tane kongre salonunun olduğu, yani 500, 800 ve 1500 kişilik olmak üzere.
Çok güzel.
Yani çok güzel, Rize'ye yakışır. Bizim de rahatlıkla misafirlerimizi, dostlarımızı getireceğimiz, ağırlayabileceğimiz, inşallah Rize'ye ciddi anlamda o tesisi kazandıracağız.
Yani buradan kamuoyu desteği ciddi oranda mutlaka alacaksınız. Şunun da altını dolduralım, vatandaş bilsin. Yani 850 yataklı 5 yıldızlı bir otel olduğu zaman Rize'nin kazanımları ne olur? Kongre turizmleri mi olur? İş adamları buraya gelir daha fazla mı yatırım yapar? Yoksa gelir Karadeniz'i çıkar odasında bir manzarada kahvaltısını yemeğini yer, gider mi? Burada vatandaş yani ne anlayabilir? Onu da bir sizden almak isterim ben.
Yani
Çünkü ben biliyorum birçok etkenini de.
buradaki kastımız sadece 832 yataktan mütevellit değil. Yani bu zaten yaz sezonu boyunca da ek yatak kapasiteleriyle birlikte bu aşağı yukarı kapasite 1200'e kadar çıkacak. Yani ilave ek yatak kapasitesiyle birlikte 1200'e kadar çıkacak. Tabii <clears throat> buradaki asas unsur bir defa böyle bir otelin burada gelmesi bir defa Rize'nin çok ciddi anlamda tanıtım eksikliği var.
Evet.
Yani bölgemizin tanıtımına ciddi anlamda katkıda bulunacak. İkincisi tabii bu demin bahsettiğimiz bu Birleşik Arap Emirlikleri olsun, bu Dubai, Kuveyt, o bölgedeki insanlar. Hakikaten bizim Doğu Karadeniz onlar için bir cazibe merkezi.
Prestijli bir firma.
Ama biz Doğu Karadeniz'e onlar için en iyi gelebilecekleri yerin de biz Rize olduğunu söylüyoruz.